LGS için artık son 110 gündeyiz. Bu 110 güne sınav geldi, yaklaştı, yapabilecek miyim diye endişeyle değil, hala önümde koskoca 110 gün var, yapabilirim açısından bakmanız gerekiyor. Bugün LGS tayfaya 7 önerim var. Birinci önerim, eksik konularınızı mutlaka tekrar etmeniz gerekiyor. Yapabildiğiniz konularla ilgili sadece soru çözmeniz yeterlidir. Ama eksik konularınızda artık konu tekrarları da yapmalısınız. Birçok öğrencimizin eksiği bu. Direkt olarak soru çözümüne geçiyorlar. Yanlış. Tekrar etmeden soru çözümüne asla geçmeyin. İkinci maddemiz, kazanım testleri ve beceri temelli testleri ihmal etmeyelim. Bununla alakalı kendi kaynaklarınızdan önce kazanım düzeyli soruları, sonra bir üst seviyede olan beceri temelli soruları çözmelisiniz. Tabii ki bakanlığın sorularını da ihmal etmeyeceğiz. Onu da ayrı bir maddede sizlere anlatacağım. 3. Branş denemesi çözmek. Branş denemesi çözmek bu noktada size eksiklerinizi gösterecektir. Artık Şubat'ın sonuna geldiğimiz bu günlerde mutlaka her dersten branş denemesi çözmeli ve eksik konularınızı yavaş yavaş ortaya çıkarmaya başlamalısınız. 4. Dördüncü maddede örnek soruların çözümünü sizlere anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, örnek sorular bizim için çok çok önemli. ODSGM sitesine giriyorsunuz. Bakanlığın yayınladığı örnek soruları ciddi bir şekilde çözüyorsunuz. Çünkü bu sorular LGS'ye çok benziyor tarz olarak. Dolayısıyla buna alışkanlık kazanmanız gerekiyor. 5. maddeye geldiğimde genel deneme çözmekten bahsedeceğim. Artık düzenli bir şekilde her hafta bir kere yapabiliyorsanız haftada iki kere genel deneme çözerek siz gerçek sınav provasına almış olacaksınız kendinizi. Bu da sizi 15 Haziran'daki gerçek sınavda rahatlatacak. Çünkü defalarca kez benzerini çözdünüz. 6. Yanlış ve boş sorularınızı analiz etmeniz lazım. Neden yanlış yaptığınızı öğrenmeniz lazım. Bilgi hatasıysa konuyu tekrar etmek, yorumlama hatasıysa daha fazla soru çözmek, dikkat hatasıysa beslenmeye ve uyku düzenine dikkat etmek gerekir. Son olarak motivasyonunuzu 7. maddede yüksek tutmanızı sizden rica ediyorum. Çünkü yapabileceğinize inanmanız lazım ki bu sınavda başarılı olabilirsiniz. LGS'ye hazırlanan öğrencilerimize bu videoyu göndermeyi unutmayalım.